Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere Cochran Q testini anlatacağım. Cochran Q testi kategorik olan, dikotom kategorik olan, yani evet hayır, içiyor mesela sigara için içiyor içmiyor gibi iki kategorisi olan kategorik ikiden fazla bağımlı değişkenin kıyaslanmasında kullanılan bir testtir. Yapılışı oldukça basit. Çok fazla varsayım yok. Kategorik verilerin testlerinde zaten numerik verilerde olduğu gibi çok fazla varsayım bulunmuyor. Tek varsayımı hemen hemen verinin kategorik olması ve bu kategorinin dikotomu, yani iki kategoriden oluşması. İçiyor içmiyor mesela bizim örneğimizde veya evet hayır da olabilirdi. İsterseniz verimi anlatayım, birazcık daha testin mantığını somutlaştırayım, daha iyi anlaşılır. Ben bir hasta grubunda, bu veri uydurma bir veri seti. Ben bir hasta grubunda hastaların kan şekerini ölçmüşüm, vücut kitle indeksini ve kolesterollerini. Yine aynı şekilde 3 farklı zamanda hastaların sigara içme durumlarını not etmişim. Çünkü diyelim ki ilk ölçüm, diyelim ki ben hastalara sigarayı bırakmaları için bir terapi uyguluyorum. Psikolojik bir terapi uyguluyorum. Bu terapi öncesinde sigara içip içmeme durumlarını, yani birinci ölçümde not ettim. Sonra terapiden sonra bir süre sonra sigara içip içmeme durumlarını yine not ettim. Ve yine aynı sürede, aynı süre sonunda, yani şu ikisi arasında bir ay varsa bir ay sonra yine üçüncü ölçümde de sigara içip içmeme durumlarını not ettim. Şimdi artık şunu araştırıyorum. Acaba bu üç ölçüm arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık var mı? Yani bu beni nereye götürecek? Uygulamış olduğum tedavinin hastalara sigara bırakmalarına yardımı olmuş mu? Yardımcı olmuş mu? Dolayısıyla bu sonuca götürecek. Bunu araştırıyor olacağım. Şimdi hemen testin yapılışına geçelim. Testin yapılışı oldukça basit. Analyze'dan arkadaşlar. Non-parametrik bir test. Legacy Dialogs'a gelin. Correlated Samples. Zaten arkadaşlar burada da görüyorsunuz Two related var ve Correlated var. Şunlar bağımsız olanlar. Bunları daha önceki videolarımızda anlattık. Şimdi burada 3 tane grup olduğu için, 3, daha doğrusu özür dilerim, 3 değişken olduğu için bağımlı, 2'den fazla. Dolayısıyla Correlated Samples'ı seçtim. Ve benim kategorik olan bağımlı değişkenlerimi Shift'le ilkine tıkladıktan sonra elim Shift'te en alttakine tıkladığım zaman hepsini seçtiğini görürsünüz. Seçip sağ tarafa gönderdim. Sonra Exa kısmında yapmanız gereken bir şey yoktur. Statistics'te Descriptive'i işaretleyebilirsiniz. Altta ise Friedman değil de Cochran Q'yu işaretleyip OK'ye basmanız bu testi yapmanız için yeterli. Burada ilk tabloda tanıtıcı istatistikler var. N sayısı, ortalamalar, standart sapmalar, minimum ve maksimum değerlerini görüyorsunuz. Bunların ne demek olduğunu bilmiyorsanız lütfen betimleyici istatistik videomuzu izleyin.
Bir altta frekans tablosu var. Sigara içen kişi sayısı, yani daha doğrusu şöyle, birinci ölçümde 1 olarak işaretlenen, yani 1 içiyordu, 2 içmiyordu. İçen 48 kişi, içmeyen 44 kişi. İkinci de 46-46 eşitlenmiş. Yani aslında 2 kişi içmeyi bırakmış. Üçüncü ölçümde ise tekrar birinci duruma dönmüş. Tabi bu birazcık uydurma, zorlama bir veri olduğu için böyle olması normal. Yani ben ilk ölçümü kopyalayıp üçüncü ölçüme yapıştırmışım. Buradan da görüyorsunuz. Burası önemli değil. Yani böyle sizin gerçek bir örneklemde buralar farklı olacaktır. Bir altta ise test istatistikleri var. N değeri var yine. Ki kare değeri, pardon, Cochran Q değeri var. Aslında bu bir ki kare değeri. Bu ki kare değerinden de yola çıkarak hayali dağılımla ve serbestlik derecesi dikkate alınarak hesaplanan bir asymptomatic significance değeri, yani P değeri var. P'nin burada 0,05'ten büyük olduğunu, yani aslında şu üç ölçüm arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık olmadığını, dolayısıyla benim uyguladığım bu tedavinin pek de işe yaramadığını raporlayıp bırakmam lazım. Yine de işin isterseniz bir biliyorsunuz yorumlarken birçok videoda da görmüşsünüzdür. Uygulanan bir prosedür var. Ne diyorlar ya da ne diyoruz? H0 ve H1 hipotezlerimiz var. H0 hipotezine göre bu üç ölçüm arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık yoktur. H1'e göre vardır. P değeri 0,05'ten büyük olduğu için H0'ı kabul ediyoruz. Yani evet, anlamlı bir farklılık yoktur gibi deyip raporlarken de Cochran Q değerini, serbestlik derecesini, P değerini ve dilerseniz arkadaşlar hangisi arasında fark olduğunu göstermek için frekans tablosunu da verebilirsiniz. Bu şekilde teziniz ve makalenizde raporlamayı yapıp testi bitirebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmanız önemli. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.